Merhabalar. Sizler de hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Yönetim kurulu listesini ve kuruladaki listeleri tamamladık. Noter imzalarımızı da hazırladık. Eksiksiz bir şekilde e, divan kuruluna Sayın Başkan e, İdris Bey'e teslim etmek üzere e, görevimizi tamamladık. Allah inşallah dosyamız kabul görür ve bundan sonra Bursaspor camiası, genel kurul üyeleri bize teveccüh gösterip inşallah bizim Bursaspor için daha faydalı olabilmemiz için önümüzdeki süreçte de bu görevde e, hizmet etmeyi layık görürler. Ben şahsım, yönetim kurulum, kulüpte gerçekten fedakarlık yapan bütün personele de teşekkür ediyorum. Onurlu mücadelesini yapan futbol takımımıza, altyapıdaki evlatlarımıza, onları çalıştıran bütün teknik kurula, sağlık kuruluna, hepsine en e, önemli noktalarda kim görev yaptıysa, Bursaspor için kim bir şeyler verdiyse şükranlarımı sunuyorum. E, saygıyla eğiliyorum ve dosyamı da teslim ediyorum. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun inşallah başkanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli arkadaşlarım, ben de her şeyden önce tüm camiamızın ve siz her zaman Bursaspor'un yanında olan basın mensuplarımıza teşekkür ediyorum. Bu Ramazan bayramının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Allah pandemisiz, sağlıklı, sıhhatli, başarılı daha nice günleri nasip etsin diyorum. Malum bir e, sürece girdik. Sayın Başkan bugüne kadar yapmış olduğu görevlerle bugün de başkanlığa aday olduğunu vermiş olduğu dosyayla da hepinizin huzurunda göstermiş oldu. Sicil kurulu arkadaşlarımız yüz imzasıyla birlikte tamamen incelediler ve e, eksiksiz olarak dosyayı biz de teslim aldık. Tek amacımız, arzumuz, duamız odur ki bu kongrenin Bursa şehrimiz için, Bursa'mız için ve mevcut aday ya da adaylarımız için şu anda ilk dosyasını veren Sayın Erkan Başkan Kafatımız oldu. Hayırlara vesile olur, güzellikler yaşanır. Allah utandırmasın diyorum.
Usulen seçimlerde herhangi bir e, haksızlık veyahut da bir sıkıntı olacak bir durum yok.
Olmasın diyorum.
Herkes Bursaspor için bir şeyler yapmaya çalışıyor. Usul gereği biz de bir renk seçiyoruz. Evet, buyurun, hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Turuncu.
Evet.
Turuncu liste olacak.
İdris abicim, nice mutlu seneler, sağlıkla, mutlulukla canım abi.
Aa, aa gön Sefa, çok teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim. Ee, vallahi benim bu sene üst üste geldi. Ee, Allah'a çok şükürler olsun ki. Ee, altı gün önce Kadir Gecesi, ee, akabinde bayram. Bugün de benim doğum günüm. İnşallah e, hayırlara vesile olur cümlemizle birlikte.
İnşallah. İnşallah. Öncelikle Bursaspor'umuzun başkan adaylığı için aday olan tüm arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. Ee, bu zor süreçte Bursaspor'un yanında olan tüm Bursaspor gönüllüleri hepsini alkışlamak gerektiğini düşünüyorum. Böyle bir zorlu süreçte görevimize talip olduk. İnşallah her şey Bursaspor için hayırlara vesile olacak. İnanıyorum ki hangi başkan adayı seçilirse seçilsin Bursaspor için en iyi şekilde çalışacaktır. Bizim projelerimiz var. Bizim kendimize göre yöntemlerimiz var. Kendimize göre bir yol haritamız var. İnşallah her şey hayırlı olacağına inanıyorum.
Ee, Erkam Bey turuncuyu seçti.
Hayırlı olsun inşallah.
Benimkine de sarı listede Serdar kardeşimizin
Öncelikle arkadaşlar sizlerin aracılığıyla camiamızın, ülkemizin ve tüm İslam aleminin bayramını kutluyorum. Sayın Başkanımız İdris Sevinç'in bizleri buraya kabul etmesiyle teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Güzel bir seçim olacağını düşünüyorum. Çoklu adaylar. Hayırlısıyla kazanan Bursaspor olacak. Teşekkür ederim.
renk mavi, açık mavi renkte.